Merhaba, merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. Sizler çok istediniz. Ben de kendisini aradım ve kendisi de kırmadı. Şant Manukyan'la birlikteyiz Melda Yücel T V'de. Global piyasalar adına uzman olan kişi, her şeyi bilen kişi diye de diyebiliriz. Ee, Şant Manukyan, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Her şeyi bilmek her zaman tehlikelidir. O yüzden öyle demeyelim yine de.
<laughs> Ha, değil mi? Her şeyi bilmek tehlikelidir. Ee, o zaman küçük küçük tiyolar alalım senden diyeceğim. Bunu e, anlamak adına. Şimdi tarım dışı istihdam verisi çok önemli. Bu kritik veri, kritik veri dedik. Gerçekten de kritik veri oldu. Çünkü yüz seksen bin bekleniyordu artış A B D'de. E, ne geldi? yüz elli bin arttı. Fed'in istediği gibi mi işler ilerliyor? Hem bunu soracağım sana. Hem de diğer yandan e, Fed'in bir faiz artımına daha gitme ihtimali azaldı mı spotu kalmış. Onu gördüm, öyle devam edeyim. Bu ne anlama geliyor? Altını uçurdu, dolar endeksini düşürdü, A B D tahvil faizlerini düşürdü. Tarım dışı istihdam verisinin düşük gelmesi en yalın haliyle nasıl anlatılır sevgili Şant?
Şimdi neden kritik veri? Çünkü e, Fed şöyle bakıyor. E, özellikle tedarik zincirinden kaynaklanan enflasyon tarafı halloldu. Orada artık e, ara sıra problemler var ama orada bir enflasyon e, baskısı görmüyoruz. Emtia fiyatlarındaki yükseliş de büyük ölçüde çözüldü. Tabii şu anda savaş nedeniyle petrolde bir korku var ama orada bile nette e, o artışın tamamı geri verildi. Dolayısıyla Fed'in gözünde e, bence çok da doğru değil ama tabii e, Fed'in gözünde ne olduğu önemli. Ücretlerin seyri enflasyonu besleyebilecek en önemli gelişmelerden bir tanesi. Dolayısıyla Fed ve piyasa bir süredir faizler yüzde beş buçuğa çıkmış olmasına rağmen ekonomide bir soğuma yok, iş gücü piyasası çok kuvvetli ve bunun da neticesinde ücretler olması gerekenin çok üzerinde artıyor. Çünkü orada kabaca hesap şudur, ücretlerin artması gereken oran yüzde üç olmalıdır. Neden üç olmalıdır? yüzde ikilik bir enflasyon var, yüzde birlikte bir verimlilik artışı var. Dolayısıyla yüzde üçlük bir e, ücret artışı enflasyon yaratmaz. Ama bunun üzerine çıktığında o zaman enflasyonu besler hale gelir. Dolayısıyla iş gücü piyasasının önemi e, Fed açısından faizlerin nereye gideceğini belirlemek e, noktasında çok kritik. Bugün gelen veride aslında önce bir e, detayı söylemek lazım. Biliyorsun otomotiv sektöründe çok büyük bir grev vardı. Dolayısıyla özellikle imalatta gördüğümüz otuz sekiz binlik kayıp gerçek bir kayıp değil. Yani e, B L S'in raporuna baktığımızda bunun otuz üç bini otomotiv kaynaklı. Ama genel olarak baktığımızda birincisi katılım oranı azalmış. Yani ekonomi kuvvetli olduğu zaman insanlar e, iş aramak için daha cesaretlenir ve piyasaya girer. Bunun tam aksinin olduğunu görüyoruz. Piyasadan bir çıkış olmuş. E, ikincisi yine işsizlik oranının hesaplandığı anket. Bu genelde e, medyanın manşetinde değildir, ayrı bir ankettir. Orada da üç yüz elli bine yakın bir kayıp var.
Dolayısıyla işsizlik oranında gerçek bir yükseliş görüyoruz. E, ikinci nokta ne? İkinci noktada ücretlerde beklentinin altında bir artış var. E, dolayısıyla bu veri Fed baktığında evet iş gücü piyasasında bir zayıflama var. Yeterli değil ama doğru yöne doğru gidiyor. Dolayısıyla ben faiz arttırmayıp beklemeye devam edebilirim, e, diyebileceği nitelikte bir veri. Şimdi bu ne anlama geliyor?
Evet.
E, senin söylediğin birkaç tane varlık sınıfı saydın ama onlar arasında en önemlisi Amerikan on yıllık getiriler. Çünkü bir süredir özellikle Amerikan hazinesinin çok yoğun borçlanmasından da kaynaklanan bir yukarı yönlü baskı vardı. Ve bu hafta içinde önce çarşamba günü hem miktarın biraz beklentinin altında olacağını hem de içeriğine baktığımızda uzun vadeden ziyade kısa vadeli borçlanacak bir Amerikan hazinesi olacağını gördük. E, ve bu on yıllık getirileri yüzde beşlerden yüzde dört nokta yetmişlere doğru bir, e, geri çekti. Yani rahatlattı. Altın buna hiçbir tepki vermedi. Savaş var, getirilerde bir geri çekilme var ama altın buna bir tepki vermedi. Bugün baktığımızda yine bu veri, yani yavaşlamaya işaret eden veriyle beraber dört ellilere doğru bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Bu defa altın yukarıya doğru bir tepki verdi.
Çok sertti bu tepkisi.
Ee, olması çünkü
Yani bunu özellikle sert olmasını hani iki bin doların üzerinde mi? Hani tam kritik veri lafının hakkını verdi.
işte bundan dolayı yani son iki günkü aslında geri çekilmeye altın tepki vermiyordu. E, o tepkiyi biriktirmiş veya emin olama, olmak istemiş diyelim piyasa, e, bu defa tepkiyi verdi. Yalnız şunu unutmamak lazım. Yani altında iki tür ralliden bahsedebiliriz. Birincisi, e, jeopolitik kaynaklı ki orada işte petrolde de gördük bir atak oldu.
Hı hı.
İş sınırlı kalırsa tabii bizim dileğimiz hiç olmaması, e, savaşların ama savaşın sınırlı kalması durumunda altın yine belli ölçüde primini geri verecektir. E, ama özellikle reel faizlerin düştüğü bir ortamda, yani siz dolarınıza veya T L'nize reel bir faiz almıyorsanız altın taşımanın maliyeti daha düşüktür veya maliyeti yoktur. Şu anda bu veriyle beraber reel faizlerde bir geri çekilme olma ihtimalini de tartıştığımız için altın son derece pozitif tepki veriyor. Hisse senedi piyasasına baktığımızda orası da şöyle diyor. Ekonomi fena büyümüyor. Evet, burada bir yavaşlama var ama ekonomi fena büyümüyor. E, dolayısıyla burada Fed'in faiz artışlarında da bir sona geldiysek eğer, ki bence geldik, e, önümüzdeki dönemde Fed muhtemelen yavaşlamaya faiz indirerek müdahale edecektir. E, şirket karları da fena değil. Dolayısıyla biz bir süre daha bu piyasayı olumlu fiyatlayabiliriz düşüncesiyle hareket var.
Evet. Ee, şimdi tek tek onları soracağım aslında. Bir altında o zaman iki binlerin üstü, yani bir yeni rekor yakın mı? Öyle mi görmek lazım? İçeride biz dolar T L çarpanıyla aslında hesaplıyoruz. Onza doğrudan e, yatırım yapan da nispeten az e, gram yatırımcısından ya da çeyrek yatırımcısından. E, bu anlamda ons altında rekor ne kadar yakın, ne kadar uzak?
Şimdi rekor yakın ama şunu unutmamak lazım. Yani, e, altın iki bin on birde bin dokuz yüz elli dolar civarında bir tepe yapmıştı. Şu anda da üç aşağı beş yukarı oranın elli dolar üzerindeyiz. Dolayısıyla altın aslında çok zaman kaybettirdi. Ee, ister T L bazında değerlendirin. Çünkü T L bazında gördüğümüz yükseliş de ağırlıklı doların yükselişinden kaynaklanan bir, e, durum. Dolayısıyla altında evet nominal olarak bir zirve, e, görmemiz çok yüksek ihtimal. E, ama, e, altının gerçekten, e, bir ralliye gitmesi iki bin üç yüz dolarları görmesidir, e, bence. Onun için de olması gereken, e, işte savaş veya X haberi değil, gerçekten spekülatif, gümüşün de önden koştuğu bir rallidir. O açıdan on yıllıklar çok kritik. Çünkü oradaki cazibe azaldıkça, parayı tahvile, parayı faize yatırma cazibesi azaldıkça altının arkasındaki rüzgar daha sert esmeye başlayacak. O yüzden bir yeni zirve görebiliriz ama önemli olan gümüşün öncülük ettiği gerçek bir trende girmemiz.
Anladım. Gümüş önden gidecek, altın e, arkadan gelecek. O zaman biz diyeceğiz bu o, bir anlamda organik bir yükseliş diye, değil mi?
Evet, spekülatif bir talep var, gerçek bir heyecan var, korku rallisi değil bu. İnsanlar gerçekten spekülatif bir coşkuyla alıyorlar.
Hı hı.
O zaman zaten fiyatlar uçuşmaya başlayacak.
Evet. Şimdi aslında şöyle şeyler e, not aldım ben doğrudan e, sana sormak adına. E, çok fazla yeni yatırımcı var. Özellikle halka arzlarla gelen ve onlar e, finansal okuryazarlık anlamında yeni yeni emekliyorlar ya da adımlarını ilerletiyorlar. Onun için e, senin geçmişte aslında bugün bir videonu izledim. Söylemeden edemeyeceğim. Bitcoin'i ne kadar güzel anlatmışsın. Bir üç yıl önce Okan Bayülgen'e konuk olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani herkesin e, başta ben çok net anladım bütün süreci. E, çok netti.
Çok teşekkür ederim.
E, onun için Şant Manukyan'ı şöyle bir koyuyorum. Buradan şuna geliyorum. Şimdi o zaman para ana vatanına mı gidiyor? Yani dolar ana vatanına mı gidiyor? O zaman bizim için işler hani F E D için iyi ama bizim için gelişmekte olan ülkeler olarak daha zorlu bir süreç mi bizi bekliyor? Bu arada herkes döner dolaşır yatırım dediğimizde e, o zaman dolar ne olacak diye sorar. E, ben yine öylesine e, bir noktada e, sana geliyorum. Para ana vatanına gidiyorsa dolar endeksi ne olur? İçeriye yansıması ne olur?
Şimdi dolarda, e, kısa vade benim tezim şu, e, piyasa yani bugünkü veriden önce bile, e, Fed toplantısından sonra bile Fed'in faizleri bir daha arttırıp arttırmayacağını hala tartışıyor. Dolayısıyla, e, eğer faiz artışlarına devam edecek görüşü hakim olursa dolar gücünü korur. Ama ben Fed'in faiz artışlarını tamamladığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu haberin genel, e, E, ana akım görüş haline gelmesi durumunda dolar bir süre için de, e, değer kaybedecektir. Ama bu bir süreden sonra biz şunu tartışıyor olacağız. Hangi büyük merkez bankası ilk faiz indirecek? E, burada benim adayım Fed değil E C B. Dolayısıyla dolarda bir, e, geri çekilme, bir değer kaybı göreceğiz globalde. Ama ikinci aşamada diğer büyük merkez bankaları Fed'den daha güvercin olacağından dolayı ana trend dolar lehine hareket etmeye devam edecektir. Şimdi, e, ilk kısma gelirsek, yani gelişmekte olan ülkeler kısmına, e, gelirsek, orada aslında gelişmekte olan ülkeler, e, iki şekilde Amerika'daki, e, veya, e, global sıkılaştırmaya tepki veriyorlar.
Evet.
Biri parite üzerinden veriyor, e, ikincisi tahvil getirilerinde yükseliş şeklinde, e, veriyor veya ikisi birden de olabilir. Ama şu son dönemde baktığımızda genelde gelişmekte olan ülkelerin paralarının değer kaybettiğini, tahvil getirilerinin biraz daha kontrol altında, e, kaldığını gördük. E, o yüzden şunu söyleyemem, yani, e, Fed'in artık sona geldiği bir noktada muazzam bir Amerika'ya doğru hareket olacak. E, hayır, yani tahvil piyasasında artık yavaş yavaş geri çekilmeler olursa para, e, diğer bazı ülkelerin, gelişmekte olan ülkelerin tahvillerine gitmeyi tercih edebilir. Kurlarında çok büyük oynaklık olmazsa. E, ama şunu söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Bence S and P tarafında biz yükselişin devam edeceğini, e, diğer piyasalardan, e, daha iyi bir hisse senedi performansı sergileyeceğini, belli ölçüde dolayısıyla hisse fonlarının Amerika'da kalmayı ve Amerika'ya gitmeyi tercih edeceğini söyleyebiliriz. Ama S and P'nin yükseldiği bir ortam global hisse senedi piyasaları için de kötü değildir zaten.
Anladım. Şimdi şu da çok soruluyor bugünlerde. Ee, özellikle içeride sıkışıp kalmış, nereye gideceğim? Yani belli bir miktar parası var. İşte borsada e, şimdi girme söylemleri çok var ya da işte bu o yo-yo hareketini görüyoruz. İşte mevduat faizine baktığında T L'de e, reel faiz, işte şu bugün enflasyonu da gördük, yıl sonu ne olacak? Reel faiz mi, kazancım, işte doları, altını, neyse. Eh, bir çıkış yolu arayanlar acaba Amerikan borsalarına girebilir miyim? Girersem nasıl gireyim? Neye yatırım yapayım? Şeklinde çok soruları var. Bunun için de aslında Şant Manukyan'ı davet eder misiniz diye bana yorumlarda da izleyicilerimiz yazdılar. E, bunun için ne diyebiliriz? A B D borsalarına yatırım zamanı mı? Nasıl ve nereye adım atmalı? Nasıl adım atmalı? İlk başlangıç e, noktasında avantajlar, dezavantajlarıyla, riskleriyle uyararak ne diyebilirsin?
Şimdi tabii bu aslında gerçekten çok detaylı bir konu. Yani, e, içinde bulunduğumuz değerlemelerle baktığımızda, aa, Amerika çok ucuz, hadi, e, gelin yatırım yapın demek, e, mümkün değil.
Evet.
E, ama şunu, e, söyleyebiliriz. Amerika'da hala bazı sektörler ve kamu çok ciddi harcamaya devam ediyor. Dolayısıyla bu, e, karları yükseltecek ve Amerikan endeksinin ben dört bin yüz S and P'de kırılmadığı sürece yukarıya doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Buraya nasıl yatırım yapabilirsiniz? Bu tabii aslında, e, ne kadar komplike bir yatırımcı olduğunuza bağlı. Eğer çok komplike değilseniz yapılması gereken şey S and P endeksinin kendisine, yani bir borsa yatırım fonuna, e, yatırım yapmaktır. S and P nereye giderse bu borsa yatırım fonu da aynı yöne doğru aynı miktarda hareket ettiği için en risksiz yatırım budur. Ama bunu bir kenara bıraktığımızda, işte az önce söyledim bazı sektörlerde ciddi yatırımlar var diye. E, sadece Amerika'da değil, örneğin Çin tarafında da hükümet çok net bir şekilde, e, iki bin yirmi beşte, e, robotik teknolojilerinde ve yapay zekada hedefler koydu. Amerika'da keza bu sektöre çok muazzam yatırımlar, yatırımlar yapılıyor. E, elektrikli araç, e, sektöründe işte İstanbul'da yaşayanlar muhakkak çok dikkatini çekiyordur.
Hı.
Benim çekiyor çünkü. Her yerde Tesla, e, araba görüyoruz ve, e, yani muazzam bir artış var.
Evet.
Çin, e, B Y D yine, e, Türk pazarına girdi. Dolayısıyla bu taraflarda yine iyi fırsatlar olmaya devam edecektir. E, maalesef jeopolitik gerginlikler, savaşlar bitse bile çok kolay kolay sona ermeyecek gibi gözüküyor. Yani, e, Doğu'yla Batı'nın artık çok ciddi gerildiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla, e, biraz o tarafa savunma harcamalarının artacağı düşüncesiyle, e, yatırım yapılabilir, e, diye düşünüyorum. Kısa vadede ben enflasyonun kontrol altında kalacağını ama orta vadede ikinin altına düşmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dolar, e, yatırımcısı açısından Amerikan tahvilleri, e, Türk Eurobondları, e, bunlar olumlu, e, seviyelerde baktığınızda, e, buralara, e, yine bakılabilir. E, ama tekrar söylüyorum, eğer çok yurt dışı ile haşır neşir, e, değilse yatırımcı, o zaman en doğrusu S and P'nin borsa yatırım fonunu almak olacaktır. Çünkü bilanço riski yok. E, bilmediğiniz bir şirketi aldığınızda bilançosu çok, e, ciddi sürprizler yapabilir. Bilanço riskini almadan, e, büyük hareketlerde büyük dalgalanmalar göstermeyen bir fondur S and P'nin borsa yatırım fonu.
Evet. E, burada özellikle şuna dikkat edin. Bundan sakının, aman buna da bir anlamda tufaya da düşmeyin diyebileceğim bir şey var mıdır riskler anlamında ya da avantaj, hani, e, öğrendikten sonra orada uzun vade, e, kazanç, e, bir vadi söz konusu.
E, Hiçbir şekilde eğer profesyonel değilseniz kaldıraçlı bir, e, ürün kullanmayın. Yani bu sadece, e, şey için söylemiyorum, e, vadeli piyasalarda değil, borsa yatırım fonu dünyasına da baktığınızda kaldıraçlı borsa yatırım fonları da, e, vardır. E, kaldıraçlı olmasa bile dizaynından dolayı içinde, örneğin petrol fonu böyle bir, e, fondur. E, orada insanlar çok büyük zararlar ettiler, e, geçtiğimiz yıllarda. Çünkü mecburen kaldıraç kullanıyor petrolün performansını yansıtabilmek için. Dolayısıyla yatırım yapacakları fonda kaldıraç olup olmadıklarına mutlaka dikkat etmeleri gerekir. Fonun yönetim ücreti, e, yüksek mi değil mi, e, buna mutlaka dikkat etmeleri, e, gerekir. E, bunun dışında da tekrar söylüyorum, bilmiyorsanız, e, arkadaşınızın dediği veya işte televizyondan benim dediğim vesaire e, çok doğru olmayabilir. Çünkü herkesin kendisine göre bir risk profili var. Diğer portföyünüzdeki enstrümanlarla ilişkisinin nasıl olduğunu iyi anlamanız gerekiyor. E, bunların analizini yaptıktan sonra girmek daha faydalı olur.
Evet. Şimdi e, biraz önce altın demiştik. O da havada kalmasın. Şöyle bir spot yazmıştım. Aslında ons e, tarafından düşünüp grama da gelecek olursak. Gerçekten böylesine bir süreçte biraz önce anlattım ama her seviyeden altın alınır şeklinde bir kanaat, bir algı oluştu herkesin aklında bu dönemde de. Doğru mudur? Alınır mı?
E, yani şöyle, e, şimdi savaşın genişlemesini bekliyorsanız veya bu savaş yaygınlaşmaz ama eninde sonunda işte Amerika ile Çin arasında Tayvan'dan dolayı veya Avrupa'da Rusya ile bir gerginlik olacak diyorsanız elbette ki alınır. Ama ilk baştaki, e, cümlemi tekrar vurgulamak istiyorum. Reel faizin yüksek olduğu bir ortamda altın çok iyi performans gösteremez. E, netice itibariyle, e, siz paranızı işletmeyi tercih edersiniz. Artmasını takip etmeyi tercih edersiniz. Yüksek temettü verimi olan, e, bir ortamda, e, bu daha caziptir. O yüzden her fiyattan alınır gibi bir argüman bence çok doğru değil. Bu argümanı biliyorum. Bu argüman, e, yaklaşık on beş yıldır var. Yani altın devamlı olarak uçuyor, devamlı olarak kaçıyor ama öyle olmadı. Yani, e, hisse senedinin performansı çok çok daha iyi, e, bir seviyede. Dolayısıyla, e, ben öyle bir cümle finans sektöründe çalışan birisi olarak, e, kuramam, kurulmasını da doğru bulmuyorum. Ama elbette ki herkesin, e, kendi görüşleri var.
Peki, şimdi önemliydi. Ee, bir altın dedik, savaşla birlikte zıplayan bir diğer e, emtia da tabii ki petrol. E, petrolde de yüz dolar senaryoları, hatta en kötü senaryoda İran dahil olursa yüz elli dolarlarda telaffuz ediliyor. E, senin için e, yüz dolar senaryosu e, baktığında ne kadar yakın, ne kadar uzak, bunu da e, soracağım. Çünkü petrol dediğimizde bugün işte enflasyonu gördük içeride, doğrudan önümüzdeki dönemde enflasyon içinde en büyük risklerimizden biri.
Şimdi, e, petrol tarafında tabii aslında, e, önceki dakikalarda, e, aynı anda Amerika Savunma Bakanı İsrail'den konuşma yapacaktı. E, biliyorsun, e, Lübnan'da da Hizbullah'ın lideri, e, bir konuşma yapacaktı. Dolayısıyla bunun getirdiği bir, e, stres, bir yükseliş vardı. E, şimdi bu, e, tekrar eksiye döndüğünü, e, görüyoruz. Elbette ki İran'ın ki oraya olan müdahalenin de aslında, e, çeşitli senaryoları var. Yani bir hava müdahalesi ayrı bir seviyeye taşıyacaktır petrol fiyatlarını. E, fiziki askerlerin oraya doğru, e, gittiği bir, e, savaş, gerçek savaş ayrı bir yere taşıyacaktır. Ben ikisinin de olacağını, e, düşünmüyorum. E, burası çok hızlı ısınabilecek bir durum. Amerika zaten Ukrayna üzerinden kendisini bağlamış durumda. Ee, Tayvan'da bir risk var. Bir de burada kendisini bu kadar bağlayacak büyüklükte bir savaşa sokmak isteyeceğini düşünmüyorum. Ama benim fikrim de, e, herhangi bir izleyici kadar, e, bilgili. Dolayısıyla çok bilgiliyim bu konuda diyemem. Benim burada baktığım şey şu. E, bir, Rusya ve ki Rusya'da da bir soru işareti var aslında. Suudiler kısarken diğer üreticiler ne yapıyor? Diğer üreticiler arttırıyor. Çünkü OPEC'in gerçek bir cezalandırma mekanizması yok. Suudilerin cezalandırma mekanizması fiyatları arttırma değil, fiyatları düşürme. Çünkü Suudi Arabistan fiyatı elli dolara indirirse pek çok oyuncu kar edemez duruma geldiği için oyundan düşüyor. Şu anda Suudi Arabistan aslında, e, cezalandırmıyor. Aksine üreticileri, e, cesaretlendiriyor. Amerika'da da yeni rekor üretimi var. E, dolayısıyla bir bu tarafa bakıyorum. Burada ben bir yüz dolar senaryosu görmüyorum. E, ikincisi talep tarafına, e, bakıyorum. Çin'in bu kadar yavaşladığı bir ortamda, e, Amerika'nın da bir resesyona gitmiyor ama yavaşladığını net bir şekilde görebiliyoruz. Crack spread gibi, e, petrol ürünlerinin fiyatlamasına baktığımızda orada da çok ciddi bir geri çekilme görüyoruz. E, bunlara baktığımda da bir yüz dolar senaryosu görmüyorum. Dolayısıyla ben, e, Orta Doğu'da bir ateşkes olması durumunda fiyatların çok hızlı bir şekilde, e, gerileyeceğini düşünüyorum ki şu anda da zaten o primini tamamen geri almış durumda.
Evet. Ee, savaşı fiyatladı ve bitti gibi bir şey çıkartıyoruz aslında gibi.
Evet, ama İran tabii ki işin içine girerse çok daha yükselecektir. Yani orada, e, şant olarak benim de bir bilgim var diyemem.
Umarız olmaz. Evet. Ee, umarız olmaz. Şimdi tüm bunlar olup biterken baştaki sorunun devamındaki bir şeyle bu bölümü noktalamak isteyeceğim. E, şöyle ki Amerika'da işte bir faiz artırımı daha olmayacağı fiyatlanarak e, tarım dışı istihdamla pozitife döndü dedik piyasadaki algı. Peki faiz indirimi ne zaman? Yani bu önemli bir diğer başlık çünkü indirim ne zaman gelecek? Yani indirimin geldiği zaman da e, biz belki daha şanslı olacağız ülke olarak. Çünkü biz de parayı ülkeye çekmeye çalışıyoruz. E, Haziran e, gibi gözüküyor değil mi? iki bin yirmi dört. Bu daha mı güçlendi yoksa?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, piyasa aslında bir buçuk yıldır indirim kovalıyor. Yani biz bu, e, konuşmayı eğer Kasım iki bin yirmi ikide yapıyor olsaydık yine bu soruyu muhakkak soracaktın. Hatta daha vurgulayarak soracaktın.
Evet.
Çünkü çok daha kuvvetli bir indirim beklentisi, e, vardı. Ama bir buçuk yıl boyunca, e, deyim yerindeyse Fed piyasayı dövdü. Şimdi piyasa hala ısrarla aynı şeyi söylüyor. Burada önemli olan nokta şu. Fed indirse bile ki nokta grafiklerine baktığınızda indireceği gözüküyor. Burada önemli olan gevşek para politikasına mı geçecek yoksa sıkı para politikasını sürdürecek mi? Çünkü eğer enflasyon düşerken E, buna yönelik bir faiz indirimi ayarlaması yapıyorsa reel faizi belki de aynı tutacak Fed. Bu gevşek para politikası demek değildir.
Hı hı.
Ama, e, enflasyon, e, hızla geriledi. Aynı zamanda bir resesyona da giriyoruz. O zaman Fed çok hızlı bir indirime giderek reel faizleri indirmeyi tercih edecektir resesyonla mücadele için. E, ben şu anda bu senaryoya uzak olduğumuzu düşünüyorum. Yani bundan ziyade reel faizi sabit tutmak için, yükselmesini engellemek için nominal faizleri indirebilir. E, o da büyük ihtimalle birinci çeyrekte kesinlikle olmaz.
Birinci çeyrekte olmaz. İlk üç ayı geride bırakacağız. Ondan sonra bakacağız. Orada da zaten bizim içeride seçim e, mevzu var. Peki. Çok teşekkürler. Şant Manukyan, Melda Yücel T V'deydi.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler değerli katılım için. Umarız iyi haberler diyelim. İzleyicilerimize de söylemeyi unutuyorum ben. E, lütfen izleyin, beğenin, arkadaşlarınıza iletin, abone olun. Bu sözleri de e, söylemek tuhaf geliyor ama e, buranın da gereği. Teşekkürler Şant Manukyan, bir kez daha iyi haberlere.
Ben teşekkür ederim.